Fallout geri mi dönüyor? Ama bu sefer gerçek anlamda mı dönüyor? Yıllardır Fallout hayranları bir hayalin peşinde. Serinin o ilk iki oyunundaki atmosfer, o karanlık, çürümüş ama inanılmaz derin evren. Belki izometrik bir kamera, belki de sıra tabanlı savaşlar. Belki de hikayenin kalbinde yer alan o efsanevi Spatial sistemi. Şimdi bu hayal yeniden alevlenmiş durumda. Ve sebebi sadece yaklaşan Fallout dizisi değil. Microsoft'un bu diziyi büyük bir PR aracı haline getireceği açık. Ancak dizinin başarısı doğrudan yeni bir oyun fikrini tetikleyebilirdi. İşte tam bu noktada yepyeni bir Fallout'un klasik köklerine dönen bir yapının sinyalleri tartışılıyor. Peki bu oyunu kim yapacak? Bethesda mı? Muhtemelen hayır. Zaten elleri hem Starfield hem de şu an çalıştıkları Elder Scrolls 6 ile dolu durumda. Fallout 5'e pek bir zaman ayıracaklarını düşünemiyorum. İşte tam burada spekülasyonlar da başlıyor. Bazıları Activision tarafında stüdyodan birine bu işin verilebileceğini düşünüyor. Bazıları ise gözünü Obsidian'a dikmiş durumda. Sonuçta Fallout New Vegas hala birçok kişi için en iyi 3D Fallout oyunu. Ama Obsidian artık kendi projelerine odaklanmak istiyor gibi görünüyor. Peki ya Larian Studios? Evet, doğru duydunuz. Baldur's Gate 3 sayesinde CRPG dünyasını yerinden oynatan Larian birçok hayranın gönlündeki ilk tercih. Düşünsenize, izometrik kamera, sıra tabanlı savaşlar ve Fallout evreni. Hayal değil mi? Ama asıl bomba fikir başka yönden geliyor. Bazı hayranlar diyor ki yeni bir oyun yapmayın. Fallout'u baştan yapın. Çünkü Fallout evreni yıllar içinde o kadar dallandı budaklandı ki, o kadar çok el değiştirdi ki artık başlangıç noktasına geri dönmek şart. Yeni bir remake ama öyle sıradan bir yeniden yapım değil. Fallout'un orijinal yaratıcıları Tim Cain, Leonard Boyarski, Chris Avelleno, Josh Sawyer. Bu efsane ekip bir araya gelsin, evreni en baştan planladığı gibi kursun. Çünkü biliyoruz ki Fallout 1 ve 2'nin arkasında aslında çok büyük bir hikaye var. Gek'in planı, seçilmiş kişinin Enclave ile karşılaşması, hatta bazı teorilere göre Vault sakinlerinin bir kısmının bir uzay gemisiyle Wasteland'ı terk edip yeni bir yaşam arayışına girmesi. Bu detaylar asla tam anlamıyla işlenmedi. Ve işin başka bir önemli boyutu da var. Spatial sistemi. Yani karakter gelişiminde Fallout'un temel taşı olan bu yapı, Bethesda'nın 3 boyutlu oyun motorunda hiçbir zaman tam olarak doğru yansıtılamadı. Çünkü bu motor Fallout için tasarlanmamıştı. Sadece Fallout konu itibariyle yama gibi eklenmişti. İşte bu yüzden yepyeni bir oyun motoru, yepyeni bir tasarım yaklaşımı gerekebilir. Daha doğrusu Fallout'un özüne sadık kalacak bir sistem. Amazon'un dizi sayesinde vermiş olduğu pozitif etkiyle, Microsoft'un yeni stratejisiyle ve oyuncuların bitmek bilmeyen nostalji tutkusu sayesinde klasik Fallout gerçekten geri gelebilir mi? Ve eğer dönerse bu sadece yeni bir oyun değil, küllerinden doğan gerçek bir Fallout olabilir.